Günler, ben Ömer. İşte hocam biz burada yaşıyoruz. İşte biz İstanbul'da yaşıyoruz. Geldik buraya. Yani şu an kaldırım ve asfaltların hali belli zaten. İşte bir de kış vakti geliyor. Kaldırımlar asfaltla bir olduğu için araçlar kaldırıma park ediyor. İşte araçlar park ettiği için biz kaldırımda yürüyemiyoruz. Engelli vatandaşlarımız yürüyemiyor. Biz bunu belediye dile iki bin yirmiden beridir dile getirdiğimiz halde belediye hiç bunu umursamıyor. Yok neymiş işte müteahhite devrediyor. Sonra müteahhit de belediyeyle görüştüğü zaman müteahhitin, müteahhitin şeyin sözleşmesini feshediyorlar. Yok kaldırımlar iyi diye. Kaldırımların hali zaten ortada. Araçlar üzerine park edince bu sefer geçiş yolumuz olmuyor bizim. Etrafı su basıyor. Biz asfalta yürümek zorunda kalıyoruz. Yani şikayetlerimiz de mevcuttur mesela. Sağ iki bin yirmiden beri, on yedi Kasım iki bin yirmiden beri biz belediye sürekli bunları dile getirdik. Sürekli bizi oyalıyorlar. Belediyeden gelip inceliyorlar burayı. Müteahhite devrediyorlar. Ondan sonra sözleşme olup sözleşmeyi tekrar feshediyorlarmış. Biz müteahhitle görüşüyoruz. Müteahhit diyor sözleşme tekrar feshedildi. Kaldırımlar iyi olarak gösteriliyor bu sefer. Yani sözleşmemiz sürekli feshediliyor bizim. Biz elimizden geldiğince araçların kaldırıma park edilmemesini önlüyoruz. Ama yine bir olduğu için park alanı fazla olmadığı için araçlar tekrar park ediyor. Yani hepsine biz de yetişemiyoruz mesela engel olalım. Bizim şikayet talebimiz belediyenin artık hızlı bir şekilde artık gelip bu kaldırımları düzgün bir şekilde yapmaları gerekiyor. Yapmalarını istiyoruz. Bu asfalttan biraz yüksek olması olmasını istiyoruz. Ve bozuk, kış ayı geldi. Yağmur yağıyor, kaldırımda yürüyemiyoruz. Yürüdüğümüz esnada zaten bütün su kaldırımın içinden hepsi üstümüze fışkırıyor. Yani üstümüz başımız her yerimizde mahvoluyor bizim. Islanıyoruz biz de. Yani şikayetleri de isterseniz böyle görsel olarak da size gösterebilirim. Ya ben iki bin on yedi Kasım iki bin yirmiden beri, yani size de böyle göstereyim. Yani on yedi Kasım iki bin yirmi. O zamandan beridir belediye sürekli şikayetlerde bulunuyoruz biz. Söylüyoruz, hep bize diyorlar sizinle iletişim halinde olacağız, bakacağız diyorlar. Ondan sonra sözleşme sürekli feshediliyor.